Evet, herkese selam. Bugün sizlerle beraber oyun değil. Herkese selam. Bugün sizlerle beraber oyun videosu değil, oyun yapma videosu çekeceğim. Ve bu uygulamada oyun yapmak çok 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 basit. Biraz zaman alabilir. O da kendi hayal gücünüze kalmış. Ben size şu an on dakikada oyun yapacağım. Ve bundan para kazanıyor musunuz? Emin değilim. Araştırırsanız belki bulabilirsiniz. Yani bana pek güvenmeyin. Araştırın. Bir de şunu alalım. Şimdilik yeter. Çok ekleyince donuyordu çünkü. Şimdi şunu alıp yerleştiriyorsunuz. <clears throat> Şöyle yerleştirelim mesela. Şunu alıp şöyle yerleştirelim. Önüne getirince zaten kendisi birleşiyor. O yüzden pek bir şeye gerek yok efor sarf etmeye. Öyle yazılımla falan uğraşmanıza gerek yok. Ben de öyle sanıyordum ilk başlarda. Diyordum ki aman kim uğraşacak, yapanlar oynayalım diyordum. Sonra bir yerden buldum ve dedim ki bunun videosunu ben de çekeyim. Ve şu an sizlerleyiz. Böyle. Böyle. Şunu da aşağı indirsin. Şunu çevirsek. Çevirsek. Heh. O da böyle aşağı indirsin. Şu da ileriye götürsün. Gel lan. Heh. Yeri.
Heh, şimdi oldu. Şu yolu şöyle, bu değil. Şu, şu. Neyse. Şuraya bir yere de adam koysak. Hatta bir uçak. Bir şu arabadan koyalım hatta. Aynen ya, iyi ya. Bir şey olmaz. Ben şu an öylesine bir oyun yapıyorum. İsterseniz uğraşıp güzel bir oyun yapabilirsiniz de. Ben şu an öylesine göstermek amaçlı yaptım. Sadece bunu eklesen ya. Donuyor. Kaç dakika olmuş? beş dakikaya yakın olmuş. Şunu silelim ya. O zaman bunu silsek. Şunu geri al desim. Geri al desim. Geri al desim. Geri al. Geri al. Neyse dursun bakalım. Biz şu arabayı alsak o zaman. Bize tamam şunu ver. Bunu da vermiyor. Benim internetim donduğu için olmuyor ama siz... Aa, durun. Mesela şu insan şuraya koyalım. Evet. Onun yanına da ne verelim bir tane? Bir tane kılıç verelim. Tümü diyelim. Kılıç ya da silah verelim. Aa, şu silahı verelim. Ama donduğu için yapamıyorum işte. Şunu şöyle al. Oyna deyince arkadaşlar böyle kendi karakterinizle oynayabiliyorsunuz. Bu var. Şu özelliği var. Atlama özelliği. Vurma özelliği var. Ben de internet donduğu için olmuyor ama sizin internetiniz iyi ise rahatlıkla yapabileceğiniz bir oyun. Güzel bir uygulama. Size hatta yarım bir şey yapmama rağmen, oyun yapmama rağmen altı dakika sürmüş. Bakalım diğerleri olmuş mu?
Aa, bunlar da gelmiş. Araba yok. Araba yok. Neyse. Silah verelim. Uçak verelim. Tamam, böyle rastgele koydum. Şunu şöyle al. Silahı alamıyor mesela bu şimdi. Neden alamıyor anlamadım. Herhalde karakterin özelliği. Uçağa binelim. Mesela böyle uçurabilirsiniz uçağınızı. Böyle düşüyorsunuz. Ama ölmüyorsunuz. Uçağa binelim, orada duralım. Bu arada şurada tek oyuncu da yayınlaya basınca oyununuz bu uygulama içinde yayılıyor. Oynanıyor yani. Ama para alıyor musunuz bilmiyorum. Neyse, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.